Hepinize merhaba, yepyeni videoma daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda basketbol anatomisi var.
Beraber bayağı video çekiyoruz bu aralar.
Evet. Gördüğünüz gibi elimde yeni bir tane ayakkabı var. Ayakkabı zaten birazdan giydiğim zaman siz de görürsünüz. Bugün Güney abiyle beraber sizlere bu ayakkabıyı inceleyeceğiz. Onun işte ayakkabılardan anlamak, benim de işim sahada oynamak. Bakalım şimdi o bana bu ayakkabıların artılarını eksilerini söyleyecek. Ben de sonrasında ayakkabıyı sahada giyeceğim. İşte buna birazcık antrenman yapacağım, şut atacağım, crossover falan yapacağım. Bakalım ayakkabıyı beğenecek miyim? Bu arada arkadaşlar videoyu geçmeden önce size bir tane çekilişten bahsedeceğim. Bu videoyu beğenip yorum atan herkes arasından bir kişiye Kyrie Low 5 hediye edeceğiz. Çekilişin süresi bir ay sürecek. Şartlar şunlar: Basketbol Anatomisi kanalını şu sağ üstte gördüğünüz ve benim kanalıma abone olmak, bu videoya yorum ve beğeni atmak.
Yorum kısmına Instagram adresinizi de yazın ki sizi kolayca bulabilirim.
Evet, yorum kısmını Instagram'ınızda yazmayı unutmuyorsunuz. Bir kişiye bu ayakkabılardan mı, bunun renklerinden diyelim.
Herhangi bir Kyrie Low 5 rengi verelim.
Aynen.
Müthiş bir ayakkabı çünkü.
Herhangi bir Kyrie Low 5 vereceğiz. Çok güzel bir çekiliş, kaçırmayın. Şimdi biz de videoya başlayalım. Zaten Instagram'dan takip edenler bilir arkadaşlar. Kyrie Low 5 almak istiyordum. Şu an elimde o var. Rengi de sürpriz olsun. Hani cidden uzun zaman sonra böyle 2016'dan beri en çok içime sinen ayakkabı.
Ben de onu önerdim zaten.
Hep aynen o da önerdi.
Guard olduğu için tam ona göre bir ayakkabı. Şimdi inceleyeceğiz zaten sahada.
Evet, Kyrie Low 4 giyiyorum ben bu arada. Bunun bir üst modeli. Kyrie Low 5'e geçeceğim şimdi. Oğlum şimdi artık bir açalım.
Göster ayakkabıyı ya.
Millet diyor abi ne aldın falan diye.
Harbiden. Abi kutuya bakar mısın?
Ayakkabı şu. Sana önce kutuyu göster. Fit sistem. Burada ayakkabıyı açıklamışlar bayağı bak şurada. Ben anlamıyorum abi ne demek bunlar?
Evet, kara kalem çizim var ayakkabının. Kullanılan teknoloji, traction tipi, zoom'u. Zaten bu ayakkabıyı kanalda incelemiştim. Şimdi saha içi testini yapacağız Adem'le. Müthiş bir video olacak. Takip edin. Devam geliyor.
Şimdi ilk başta Kyrie Low 4'teki tasarımın birazcık dışına çıkmışlar galiba.
Yani evet, yine bileksiz aslında. Çok farkı yok ama.
Yine bileksiz. Şu kısımda bak Kyrie Low 4'te burada böyle derin bir şey var, boşluk var.
Aha.
Bunda daha düz. Bir ayağımı giyeyim bakalım farkı hissedecek miyim direkt.
Bak bunun dil kısmı eşit iki tarafı da. Bunun dil kısmı asimetrik. Bak burası oval.
Evet, ben onu senin videonda da duydum, o rahatsız ediyor mu?
Yok.
Etmiyor.
Sadece arka kısmı biraz boş kalıyor. Seni rahatsız edecek mi bilmiyorum. Beni rahatsız etti biraz. Bakalım sende nasıl olacak.
Beni de eder büyük ihtimalle o tarz şeyler de bakalım.
Ama güzel yönü Kyrie Low 4'te yok mesela. İçinde çorap gibi bir yapı var ekstra.
Hı hı.
Ayağını iyi sarması için.
Aa.
Bağcıkları açabilirse.
Ayakkabı 45,5 bu arada. Ben normalde 45 giyiyorum. Allah, bir tane daha varmış.
Brand new.
Şey, kağıt doldurmuşlar ayakkabının içine. <laughs> Vallahi cuk diye oturdu.
Güzel, güzel.
Bayağı iyi oturdu. Şuna göre direkt ayağımı daha iyi sardığını hissedebiliyorum. Bu arada bu ayakkabı 46 numara arkadaşlar. Low 4. Bu bana çok az bir şey büyük gelmişti. Bu çok daha iyi oldu şu anda.
Şimdi bağlayınca daha da iyi hissedeceksin zaten.
Evet. Bu ayakkabıları dışarıda çok giymek istemiyorum ama ne kadar dayanırım onu da bilmiyorum. <laughs> Kyrie Low 4'leri giydim.
Vallahi dışarıda hiç tavsiye etmem.
Şu yanlarını göster istiyorsan bak orası direkt yırtıldı. Alalı 1,5-2 ay oluyor. Ama normal zaten yırtmak için aldım. Yani eninde sonunda yırtılacak yani.
Yüksek mi bu ayakkabı?
Bunda biraz daha fazla kauçuk var, evet.
Galiba altta zoom mu diyorsunuz? O bayağı fazla ya bunda.
Önde zoom var şu kısımda.
Önde.
Arkada da kauçuk taban var.
Çok iyi.
Pilon.
Desteklemesi daha iyi diğerine göre.
Ya her şeyden önce yeni, yeni ayakkabı.
Evet, her şeyden önce. Ama Low 4'ün tabanı biraz daha sert düzdü ya.
Sert mi geliyordu sana?
Bu böyle aynen. O çok sertti. Bu da sert gibi ama bastığın zaman seni geri itiyor biraz daha diğerine göre.
Bir de bu biraz daha hafif ondan.
Evet, biraz daha hafif hissedebiliyorum. Arkadaşlar bu arada bu ayakkabıyı bana gönderen Sneakers TR'ye çok teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi sponsorumuz bu tişörtleri vesaire bize onlar yapmıştı. Onlara da buradan çok selamlar, çok teşekkür ediyorum. Ayakkabı gerçekten 10 numara bir ayakkabı. Genel olarak zaten seslerden zaten anlıyorsunuzdur. Yeri inanılmaz iyi tutan bir ayakkabı. Kyrie Low 4 de zaten çok iyi, onun hakkını yemeyeyim. Ama bir tık daha iyi olmuş ve diğerine göre böyle daha çok yansıtma var sanki. Kendim normalden biraz daha yüksekte hissediyorum. Bu kavrama ayakkabıdan alakalı değildir bence, şeyden dolayıdır. Diğeri 46 numaraydı. Bu 45,5 numara. Ayağımı çok daha iyi kavruyor yani. Belki ondan olabilir.
Ya numara farkı vardır, evet.
Kim atamıyor kardeşim? Kyrie'nin Curry üzerinden attı. Game 7 şut atacağım.
Oo.
Curry Kyrie'den iyi diyenler genel olarak, overall olarak hani takım oyuncusu olarak bir tık iyi olabilir.
Ya Curry çöp.
Ama asla Kyrie'nin yeteneğine yarışamaz bence. Kyrie çok daha yetenekli bir guard. Ama Curry de iyi.
Sağ ol ya. <laughs>
Ersin üzgün.
Evet arkadaşlar, şöyle genel olarak ayakkabıyla şimdi bir oynadım. Ayakkabının çok iyi bir ayakkabı olduğunu zaten anladım. Şimdi şu çizgide bir tutuş testi yapalım. Bakalım hızlı koşarken ne kadar bizi hızlı durdurabiliyor.
Evet arkadaşlar, sağ tutuşu genel olarak çok güzel. Sağ tutuşunu 10 üzerinden 10 veriyorum ben şu anda. 10 yani, başka çok hiç kötü bir şey yok. Rahatlığa da 9.5-10 diyebilirim. Aşırı rahat bir ayakkabı. Hem diğerine göre biraz daha kendimi yüksekte hissediyorum. Hem de gerçekten yastıklaması güzel. Sağa sola tepkime hızı süper. Bu sağa sola tepkime hızı ne oluyordu? Bu sağ tutuşuna mı giriyor?
Ya o yastıklamayla alakalı biraz. Biraz da materyal kalitesi.
Yastıklamayla mı alakalı? Materyal aynen. Yani mesela dedim ya, Kyrie Low 4'teki gibi bastığım yerde kalmıyorum. Biraz daha bastıktan sonra ittiriyor seni sanki ayakkabı. Biraz daha güzel.
Bu ayakkabıyı ben önerdim yine zaten Speedy'ye, Adem'e. Bu ayakkabı tam ona göre. Kyrie Low serisi aslında ona göre. Çünkü Kyrie Low serisinin ön kısmında, forefoot kısmında zoom var. Bu zoom da ne yapıyor? Özellikle crossover gibi parmak ucuyla yaptığınız bu hareketlerde size bir responsivity sağlıyor. Yani daha hızlı hareket ediyorsunuz, patlayıcı oluyorsunuz. Adem de öyle bir oyuncu olduğu için direkt bunu önerdim ona. Şu an çok da memnun kaldı. Çok mutlu oldum açıkçası.
Evet.
Yani tutuş testini de yaptık zaten. Daha önce de incelemiştim ben. O videoya da bakabilirsiniz. Adem de sahada incelemesini yaptı. Bence müthiş bir kombinasyon oldu. Ben masa başında, o sahada çok iyi oldu böyle.
Evet, çok güzel oldu.
Yani sen beğendin değil mi genel olarak?
Ben gayet beğendim. Bu arada ayakkabının daha detaylı incelemesini şu kutu açılımı falan yukarıda basketbol anatomisinin kanalında, yani Güney abinin kanalında da var.
Ha, orada da yaptık. Evet, orada da masa başında yaptık. Şeyi rahatsız ettim seni.
Onu da izleyin.
Videoda da bahsetmiştim. Bu arka kısmında bir asimetri var ve dil kısmında.
Ha yok, hiç rahatsız etmedi.
Rahatsız etmedi değil mi seni?
Hiç hissetmedim bile yani. Ayağımı çok iyi kavruyor.
Ne tarafta hani alan arkadaşları?
Bak şöyle yakından gösterelim. Aynen dur öyle. Yaklaş abi. Bak şurası var ya. Bu içinde ayrı bir çorap yapısı olduğu için ayakkabının bu kısmında bir boşluk oluşuyor. Bu tarafta yok ama bu tarafta var. Bu bazı oyuncuları rahatsız edebilir ama Adem'i etmedi. Beni biraz etmişti mesela.
Ha.
Sıçramam bayağı gelişmiş bu arada. O zaman şimdi Güney abiyle kısa bir birebir yapacağız yeni ayakkabılarımla.
Beni tokatlamak istiyorsa benle de yapabilir.
Bakalım.
Bende de yeni ayakkabı var bak. Giannis Immortality 2.
Aa, aynen ha. Şimdi ayakkabı bahanesi de yok.
Hadi bakalım hangisi kazanacak?
Benim ayakkabım kayıyor falan da diyemez. Çok hafif bu arada ya diğerine göre. Evet. Artık kontrol ediyoruz. Tek bir şey, tek bir şey.
Aa, rebound yok mu?
Yok.
Ya. Çok hızlı abi. Bana göre çok hızlı.
Ya. Karşısında kaldık biliyor musun?
Evet.
Ne yaptı? Kaçtı, kaçtı.
Postam ya.
Kendisi ne yapar? Post oynar.
5-3. 5-5. 2-2 atarsan kazanırsın.
5-5. Üçlüye bitirdik. Daha köyüne değiliz.
Ne sağlık abi. Bayağı iyi ayakkabılar. Gençler senin gösterdiği teşekkürler. Hani giydim. Benim en iyi ayakkabı şu ana kadar. Kyrie Low 4'tü. Pardon, Kyrie 2 idi. Kyrie 2 geçmiş olabilir. Bakalım bunu ilerleyen zamanlarda daha iyi anlayacağız. Belki eski takipçilerim o gri Kyrie 2'yi hatırlar. Ondan bile daha iyi hissettirdi cidden. Güzel ayakkabı.
Marifet ayakkabıda değil bence.
Tabii marifet ayakkabı.
Marifet oyuncuda.